Nereye?
Sinemaya.
Yine mi? Bir günde beni götürmek aklına gelmez.
Ya, götüreyim de yanına bir kadın otursun, sana sarksın.
Eve kapatılmak erkeklerin kaderi değil mi?
Sen de erkekler matinesine git.
Dalga geçme!
Merhaba canım.
Merhaba teyzeciğim. Kolay gelsin amcacığım.
Hayrola?
Güzellik mi amca? Ne olsun?
Ee, ne koşturdun öyleyse? Korkma, kimseye söylemem. Hem haberin var mı? Babanı fabrikatör Naime Hanım villasına almış. Beraber yaşayacaklarmış.
Yo, olmaz öyle şey. Babam namuslu ev erkeğidir. Öyle şeye yanaşmaz.
Sen erkekleri tanımazsın. Saçı kısa, aklı kısa olurlar. Üstelik baban anandan çok çekti.
Yanaşır mı dersin?
Böyle devlet kuşu benim başıma konsa ben de yanaşırım.
Öyleyse gözün aydın. Bizde gördüğün kadın seni çok beğenmiş. Beni o gönderdi.
Yok ya. O seninle değil mi?
Yok canım. Ben anamı hapiste rahat ettirmek için. Seni görünce aklı gitti. Beni o yolladı.
İyi ama ben namuslu ev erkeğim.
Vallahi karının kırdığı cevizleri bütün mahalle biliyor. Şimdi gidip haber vereyim.
Peki ama evli değil mi o?
Evlenecek değilsin ya be amcacığım. Bak, babam da fabrikatör Naime ile beraber yaşıyormuş. Bence kaçırma.
Ay dur dur dur. İçimde bir korku. Dile düşme korkusu.
Bunu sen, ben, bir de o bilecek be amcacığım. Hem karın senin namusunu düşünmezken sen enayi misin? Gidip haber vereyim.
Cemal! Nereden geliyorsun? Şşt! Mangırın var mı? Hadi sökül bakalım. Hop hop, nereye? Hadi, hadi sökül paraları.
Hepsi bu kadar. Al, daha da veririm. Zaten zengin olacağız.
Ne demek bu? Ha?
Babam bir fabrikatörün evinde çalışmaya başladı. Karı ihtiyar, kartalozun teki. Onu avucumun içine alıveririm. Derken bir nikah, derken yorucu bir aşk gecesinde karı cızlamı çekince...
Yok ya!
Sen istersen, yoksa vazgeçerim. Karı öyle zengin, öyle de moruk ki...
Kıvırabilir misin?
Sen izin verdikten sonra.
Peki ya paraya, fabrikaya, köşke konduktan sonra?
Sana boş verirsem mi?
Tabii erkeksiniz oğlum, sizlerden her türlü kancıklık beklenir. Sen en iyisi karıyla evlenince bana bir milyarlık senet verirsin, tamam mı?
Demek bana itimadın yok.
Erkek milletine itimat olur mu be? Peki karıya ne zaman evet diyeceksin?
Bakalım, yavaş yavaş. Önce kendimi aşık edeyim.
İyi tamam, hadi şimdi yürü de boyunu göreyim.
Oldu mu? Hadi anlat.
Oldu. Oldu ama oluncaya kadar anamdan emdiğim burnumdan geldi.
Niye?
Kolay mı? Namuslu ev erkeği.
Ne dediyse söyle. Söyle de evine gideyim.
Deli misin? Gidilir mi? Cezaevine gelecek seni görmeye.
Tamam, yarın gelsin, beklerim. Oldu mu?
Söylerim, söylerim.
Hadi bana eyvallah. Ben şimdi gideyim.
İşin oldu.
Peki nerede, ne zaman buluşacağız?
Yarın cezaevine gideceksin. Seni bekliyor. Baş gardiyanı görmek istiyorum de, seni hemen yanına götürürler.
Ay. Of.
Ne oldu? Kabus mu gördün?
Süleyman'ı rüyamda gördüm, fıttıracağım.
Üzme tatlı canını, rüya işte. Boşuna üzülüyorsun. Vukuatın hafif. Yakında çıkarsın. İşin rengini de çıktığında öğrenirsin. Takma kafaya. Alicim benim! Ne oldu? Beni hiç özlemedin mi?
Sanki sen özledin mi? Hiç düşündün mü bu adam ne yer, ne içer?
Hadi oradan. Yavuz hırsızı oynama. Beni görmeye bir kere de olsun geldin mi?
Ben korkarım polisten, hapisten.
Anam yok mu?
Duymadın mı? Hastaneden çıkınca iyice sapıttı. Akıl hastanesine yatırmak zorunda kaldık.
İyi olmuş. Biraz aklı başına gelir.
Bana kalırsa hali hiç iyi değil. Ya,
Anladık, anladık. Yarın ilgileniriz. Önce biraz özlem giderelim ha?
e, ya evde hiç yiyecek bir şey yok.
Anladık! Ben bir şeyler hazırlarım.
Tamam.
Demek sen beni hiç özlemedin ha? Öyleyse ben de seni özlemedim. Hmm.
Kırdın kapıyı lan, derdin ne?
Sen de kimsin?
Asıl sen kimsin? Bırak da bunu ben sorayım sana, yıktın ortalığı.
Ben burada oturuyorum.
Nerede sen oturuyorsun? Üç aydan beri biz oturuyoruz, git işine!
Süleyman'la çocuklar nerede?
Ne bileyim, git başka adrese bak.
<laughs> Kız Leyla! Çıktın demek.
Bizimkiler başka eve mi taşındılar?
Vallahi Leyla, bilirsin seni çok severim. Yani e, ziyaretine gelemediğime bakma. Dükkanda yalnızdım anam be.
Canım aldırma, sen bizimkilerden haber ver. Hapiste bana uğramaz oldular.
Bana da gelmez oldular. Hayır, ne oldu bilmiyorum.
Hayriye onu fabrikada işe sokacaktı. Hani dilim varmıyor, bilirsin. Fabrika aç kadınlar yatağı.
Yok canım. Kocanı kadınlar ordusunun içine sal, korkma. Uçkuruna sahip erkektir. Oğlun da.
Yoksa Cemal'in bir takıntısı mı vardı?
Valla Filiz'le çeşme başında konuşurlar ki kötülüğüne değil. Sağlam delikanlıdır Cemal. Kocan da öyle.
Sadece konuşurlar mıydı?
Canım yani, Cemal'in bir suçu yok Allah için. Kız askıntı oluyordu.
Peki şimdi nerede olabilir bunlar?
Hayriye'yi sorsan diyorum. Hadi iç. İç, efkar dağıtır. Götür. Götür hadi.
Demek mahalleden kaçar gibi gitmişler.
Ya, gitmişler. Ben kendi gözümle görmedim.
Sana borç taktı mı kocam?
Taktı ama önemsiz.
Al, hesabı kapat.
Boş ver, önemsiz dedik ya. Ama bakıyorum param var. İyi. Bu akşam sendeniz desene.
Canın sağ olsun. Niyetim genel eve uzanmaktı.
Sen anam. Ne güzelsin.
Ve beni al, sevgili şehvet, geri dön ve al beni. Sevgili şehvet, geri dön ve al beni.
Neredesin yavrum? Ay bunlar bir harika kız. Hadi gel içeri girelim. Hepsi senin mi?
Boş musun?
Görmüyor musun?
Hadi.
Gel atalım birer tane.
On numaraya.
Gövdenin anısı uyanınca, eski tutku kımıldayınca kanda, dudaklar ve ten hatırlayınca, dokunuyormuş gibi ürperince el.
Bekletme.
Hoş geldin.
Adın ne senin?
Hamza derler bana burada.
Ne güzel bıyığın var senin öyle.
Öyle mi güzelim?
Kocama benziyorsun. Gel otur şöyle.
Gecelik mi kalacaksın?
Gel şuraya, geceliği gündüzlüğü sonra düşünürüz.
Çocuğun adını koyalım hele. Sonra patron etmediğini komaz.
Şimdi başlarım patronundan ha, gel şuraya.
Baba! Koş baba koş!
Ne var, ne oluyor?
Posta koyuyor bana.
Öyle mi kız?
Yok ya, biraz okşayalım dedik, hepsi bu.
Bana bak, senin gibi bitirimlerin çok façasını alıverdim. Hovarda kadın önce keseye el atar, sonra erkeğe.
Gecelik ücret bu değil mi?
Tamam, şimdi oldu. İşine bak Hamza.
Yanlış anladım. Özür dilerim.
Nasıl düştün buraya, anlat bakalım. Nasıl düştün dedim.
Ne yapacaksın? Sevişsek daha iyi değil mi?
Sevişiriz, vaktimiz var, sen anlat.
Daha on beşindeydim. Babam aşiret reisiydi. Aile kalabalık. Bir gece amcamın azgın karısı bastırdı kuytuda. İfade etti. Meğer çoban karı da görmüş. Ertesi gün herkese şapur şupur bana ya Rabbi şükür mü diyerekten bastırdı gırtlağıma. Böylece haber duyulmuş oldu. Anamın şakası yok. Çifteyi dayadı göğsüme. Varsavuş, git buralardan, yoksa elimden kaza çıkacak demesiyle kendim Malatya'da buldum. Allah kimsenin tekerini ters çevirmesin. Ya sen? Dertli görünüyorsun.
Sorma. Kocamla çocuklarım kayıp. Beni terk ettiler.
Deme. Sonları bana benzemez inşallah.
Öldürürüm kendimi.
Yazık değil mi sana? Allah insana kötü kader yazmasın. Yazdı mı faydası yok.
Hamza, gerçek adım bu değildir ya. Benimle oturur musun?
Yani beni dost mu tutacaksın?
Evet. Bu sıralar senin gibi birine çok ihtiyacım var. Seni sevdim.